Herkese selam. Sizinle çok sevdiğim kurabiye tarifini paylaşıyorum. Bu kısımda tereyağı ya da margarin kullanabilirsiniz. Tercih size kalmış. Fındık veya ceviz kullanabilirsiniz. Ben fındık tercih ettim. Çikolata olarak da sütlü çikolata ve damla çikolata tercih ederek sütlü çikolatalarımı iri şekilde böldüm. İri olması önemli çünkü küçük olursa çok fazla eriyor ve ağza gelmiyor. Esmer şekerim yoktu. O yüzden bir çay kaşığı pekmez ekledim. Şekerim ve tereyağımı burada iyice karıştırıyorum. Yumurtamı da ekleyip yumurtanın rengi açılana kadar tam da bu kıvamda güzelce çırpıyorum. Bu şekilde olması gerekiyor. iki su bardağı unumu kontrollü bir şekilde ekliyorum. Benimki tam olarak iki su bardağı aldı. Fakat bence biraz az olabilirdi. Birazcık mısır nişastası ekliyorum. Hamurum hazır olduktan sonra gördüğünüz gibi katı malzemelere geçtim. Çikolatalarımı ekleyip fındığımı da ekledikten sonra güzelce karıştırıp yuvarlak haline getirip fırına veriyorum. Ben ceviz büyüklüğünde olmasına dikkat ettim çünkü fırında iyice yayılacak gördüğünüz gibi. yüz seksen derece fırında on beş dakika.